Sonra dört halifelerin geleceğini bildirdi. O mucize olarak. Ondan sonra efendim Ümer'a gelecek dedi. Dört halifeleri takip eden Ümeralar gelecektir. O Ümeralar Efendimizin söylediği gibi evvela dört halifeler geldi. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhum. Ondan sonra Emevi Ümerası, Emir-il Müminin lakabıyla lakaplanan hükümdarlar geldi. Şam'da onlar hükmetti. Onlar inkiraz buldu. Ortadan tarih sahnesinden onlar çıkarken onların yerine Abbasi Ümerası geldi. Abbasiler de Bağdat'ta hükmetti.
Evet, onlar da İran'da.
Bağdat'ta hükmetti onlar da. Ve Efendimiz onlardan sonra Mülûk'un geleceğini müjdeledi. İslam'ın başına onları idare edecek, İslam'ın emri tek elde yine toplanacaktır. Mülûk'ta yine tek eldeydi. Mülûk Osmanlı padişahlarıdır. Osmanlı hanedanıdır.
Selçuk ve padişahlar.
Ümera'dan sonra Mülûk. Ve onlar da inkiraz bulduğu zaman Mülûk'tan sonra Cebabire gelecek dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Cebabire Kur'an'ı kaldıran kavimdir. Kur'an'la hükmetmeyen, şeriatı durduran, şeriata amel etmeyen kimseler.
Ama Müslüman.
Müslüman.
Evet, anlıyorum.
Müslümanlık davasında bulunurlar. Lakin efendim İslam artık bir elde idare olunmaktan çıkar. Parçalanmıştır. Her bir memlekette bir cebbar bulunur. Cebbar manası diktatör.
Evet.
Diktatörlerle efendim İslam alemi böyle parçalanıp her bir ülkede bir diktatör hükmedecektir. Lakin şeriatla hükmedecek kalmayacak.
Yani.
Evet, şimdi odur. Peygamberimizin mucizesi aleyhissalatu vesselam'ın buyurduğu gibi çıktı. Şimdi sağa dönen cebabire, sola dönen cebabiredir.
Hepsi İslam ama dediğiniz gibi
Kur'an'a amel eden kalmadı. Mülük. Mülük gittiği zaman efendim gelenlerin hali bu. Şimdi onun için kenarda kıyıda melikler var. Efendim, padişah hükmeden şimdi bir Hicaz kaldı.
bir Ürdün,
Bir kaldı, bir Mağrib kaldı.
evet.
Ve onların idareleri ehvendir.
Ve şeyler Arap Emirlikleri.
Nispeten.
Evet.
Bakınız İran'da da iş alt üst oldu. Afgan'ın hali büsbütün.
Berbat.
Afgan'da oysa Şah, yani oranın kralı vardı, padişahı vardı. Onu devirip Bolşevikler geldi.
Her yerde olur. Her yerde var.
Evet.
Devrildi mutlaka komünistler idareye ama.
Evet.
Solcular da mutlaka yani.
Dinsizler hükme geçiyor.
Dinsizler
Dinin kökünü kazımaya. Çünkü dine hücum etmezse ona efendim istikrar olmayacağını onlar onu biliyor.
biliyorlar.
Kanaat sahipleri onlar.
Yani
Onu bilirler.
Yunanistan'da bile krallık açıldıktan sonra işler büsbütün zıvanadan çıktı. Solculuk yani komünizm aldı götürdü.
Tabii.
Düşünün siz neler ortaya çıktı. Ve bugün Papandreou vaktiyle
Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu efendim tamamıyla gündüz çıkan güneş gibi çıkıyor. Şimdi bir tane kaldı. Bunları söyledi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cebabire'yi de bildirdi. Bu zamandaki Müslümanların uğrayacağı hakareti, onlara olacak olan hücumları ve zulümleri, bu zamandaki fitneyi, fesadı bildirdiğinde sahabe-i kirama çok ağır geldi ve kahırlandılar. Ya Resulallah, onların üzerine mi kıyamet kopacak dediler. Müslümanların kurtuluş günü olmayacak mı? O zaman bildirdi ki o cebabirenin sonunda o cebabire bütün dünyayı zulme boğarlar.
Adalet ararsanız bütün dünya üzerinde bulunmayacak bir zamandır o. Bütün o zulmü ortadan kaldıracak, benim neslimden bir zat gönderecek Cenab-ı Allah. İsmi benim ismimdir. Babasının ismi benim babamın ismi. Annesinin ismi de benim annemin ismine benzeyen bir kimse gelir diyor. Efendimiz'e vücut yapısında benzer de ahlakında ona yaklaşamaz diyor.
Ya.
Efendimizin ahlakı seniyyesine
Ona hiç kimse
yaklaşmaya imkan yok kimseye. En yüksek. Binaenaleyh bu benim nesli pakimden bir zatı bir sahip gönderecek yine. Bütün zulmü tamamıyla bertaraf edip adaleti ikame edecek. Hakka. Hakkıyla adalet icra edecek, sahip gönderecektir dedi. Şimdi 5 tane bu efendim haberdir. Beşinin vuku bulacağını söyledi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dördü çıkmıştır buyurduğu gibi. Şimdi bir tanesini bekliyoruz biz.
Evet.
O gelecektir.
Tamam.
Onun için şimdi kimseye meram anlatamazsın.
Doğru efendim. Ama ne yapalım? Karınca kararınca.
Şüphesizdir.
Ya.
Kimseye meram anlatamasak da efendim söylemek vazifedir, söyleyeceğiz.
Evlatlarımıza merhaba anlatalım. En yakınlar, en yakın kendimize anlatalım.
Kendimize anlatamıyoruz ki.
Doğru efendim, kendimize anlatalım. Kolaydır.
Şimdi Müslüman geçinenlere bunu söylesen efendim sana çeşit laf söyler.
Oo.
Sanki bu halin devamından memnuniyet getirir ve devamını ister.
Öyle mi?
Çok hoş bir hal görüyor bu ortalığın bu gidişatı.
Allah'a sığınırım.
Zerre iman kalmaz diyor onda.
Allah'a sığınırım.
Şerfesi çok.
Müsaadenizi şeyle
Evet. Ve minallah tevfik bi hürmetil Fatiha. Yine boğuşuyor.
La havle ve la kuvvete.
Resmen.
La havle ve la kuvvete illa.
Kavgalı.
La havle ve la
Bu ileri gittiğinde açılır.
kuvvete.
Açık mı?
Açık.
Açıldı.
İşte onun zekatı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mahkemelik olmak efendim bu huzursuzluğun alametidir. Demek ki huzur yoktur. Bir memlekette 45 milyon ahali olan bir yerde efendim üçte bir mükellef saysan efendim çocuklar herhalde daha fazladır.
Ha üçte bir.
La havle ve
15 milyon kimsenin davalı ve davacı olması ahlakın ne derecede sukut ettiğinin delaletidir o.
la. Öyle
Onun için Peygamber aleyhissalatu vesselam kıyamet alametlerinden birisinin efendim polislerin çoğalması olduğunu bildirdi.
Böyle
Bu kadar ahaliyi zapt etmeye ne kadar polis ister?
ya.
Zabıta kuvvetleri,
Polis yok hani burada benim.
zaptiyelerin çoğalması kıyamet alametidir. Neden? Fesadın umumileşmesi. Şimdi bütün bunlarda umumi amil olan nedir? Kapat bakayım.
Selametle. Selam ver.
Şeyden atacağız diye tehdit ederlermiş.
Efendim.
Avrupa kafirleri daha Türkiye devletini atacak diyerekten şeyden tehdit ederler.
Evet.
Halbuki bu paşalar başa geçeli bir parça daha vukuat oturdu.
Ya bu şeyin tılsımını çözemiyorlar.
Niye?
Nasıl?
Bu sefirlerin, siyasi kimselerin vurulması tahriktir.
Evet.
Bir de Türkiye'yi Garp ülkelerinde temsil edecek kimsenin kalmaması içindir. Hiçbir kimse cesaret edemesin Türkiye'yi temsil etmek için Garp'ta. Ki efendim Türkiye'nin Garb ile Batı ile olan bağlantılarını kopartmak istiyorlar o vesileyle.
Halbuki Deccal istediği Avrupalılaştırsın, bak bak sonuna geldi.
Böyle onun için hücum ediyorlar ve kim rast gelirse, hariciyeden Türkiye'yi temsil eden kim varsa, Türklere değil de Türkiye'yi temsil eden kimselere hücum ediyorlar onlar. Ve o da gene Dünya ihtilalini kopartmak için uğraşan tayfanın şeyleridir, hareketleridir bunlar. Bir dünya ihtilali koparıp proletarya mı derler?
Evet. İşçi hakimiyeti, proletarya.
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 Emekçi hakimiyetini kuraraktan bütün dünyayı kendi esirliklerine almak isteyen vardır dünyada. Onların körüklemesi, yani efendim komünist aleminin körüklemesidir o. Çünkü Türkiye bir defa Garba bağlanmıştır. Kaderini de batıya bağlamıştır. Kaderini batıya bağladığı için efendim şarka bağlamadığından, doğuya bağlamadığından doğu ondan ürkmektedir. Bu Ermenilerdir, şunlardır, bunlardır, hepsi boş sözdür onlar. Aslında bütün dünyadaki terör, tedhiş hareketleri umumi dünya ihtilalini kopartmak için proletarya sınıfının hakimiyetini kurmak için çabalayan fiyenin, fırkanın melanetleridir. Ta ki batıdan kopup Doğu blokuna Türkiye bağlansın. Yani komünist bloka bağlansın. O zaman vazgeçecekler. Doğu, Batı blokuna bağlı kaldığı müddetçe onların hücumları durmayacaktır. Onların maksadı budur. Bakalım o nereye kadar sürer? Çünkü her şeye Cenab-ı Allah bir hudut tayin etmiştir. O hududa gelinceye kadar serbesttirler harekette. Kendilerine konan hududa dayandılar mı ondan ileri bir kıl kadar adım atamazlar. Orada önlenir onlar. Şimdi dünyadaki fesat kemaline ermiştir.
son zirvesine varmıştır. Binaenaleyh onu efendim şer kuvvetleri bütün dünyanın hemen her yerine götürmüşlerdir. Bununla da kanaat etmiyorlar. Daha fazlasını istiyorlar onlar. Lakin o daha fazla isteyişleri bütün bu fesat yuvalarının nihai olaraktan imhasıyla neticelenecektir. Onun için şimdi zahiri bakışla bakıldığı zaman vaveyl çeker insan, vaveyla çeker. Dünya ve ahvali hakkında ümitsiz, karanlık bir dünyadır şimdi. Bütün insanlara, inanmayanlara veyahut inançları zayıf olanlara, itikatları efendim noksan olanlara çok karanlık, çok korkunç bir dünyadır. Ve daha günden güne efendim kararan, daralan, darboğaza giren bir dünyadır. Önlerinde onların hiçbir ümit ışığı yoktur. Onlara göre efendim bu gidişin sonunda müthiş bir arbede olacaktır. Müthiş bir çarpışma çıkacaktır. Ve müthiş silahlar milletin üzerine atacaktır. Her çeşidiyle ölüm gelecektir milletin üzerine. Ve atomları da, hidrojenleri de, nötronları da, lazer şuaları da ve her türlü acayip daha içeride gizleyip durdukları ve meydana dökmedikleri acayip korkunç silahlar dünyayı imha edip dünya üzerinde canlı bırakmayacak hale getireceğini onlar tahayyül edip O hayalin korkunçluğunun içerisinde büsbütün huzurdan mahrum kalmışlar. O gayyanın içine yuvarlanmışlardır. İnananlara göre bu karanlık muvakkattır. Ve ne kadar müthiş silahlar icat olunsa da inanan kimsenin inancına göre bütün bu icat olunmuş olan silahlar bir tek kimsenin üzerine döndürülse de inanan kimse bu silahlar beni öldürür diye korkmayacaktır. Korkarsa inanması tamam değildir. Binaenaleyh onun silahtan korkusu yok da Cenab-ı Hakk'ın siteminden, onun sitemine uğramaktan, Cenab-ı Hakk'ın kahrına uğramaktan, onu darıltmaktan, onu gücendirmekten sakınır o. İnanan kimsenin korktuğu o. Korktuğu silah değildir. Kafirin topu tüfengi, Allahsızın atomu, nötronu, metronu değildir. Onların efendim sakındığı Cenab-ı Hakk'ı gücendirmek ve darıltmaktır. Yaptıkları Allah ve Resulullah aleyhissalatu vesselamın razı olmadığı hareketlerden dolayı odur onların korktukları. Cenab-ı Hakk'ı gücendirmiş miyim? Acaba Cenab-ı Hak bana darıldı mı diyerekten o korkudadır. Şu topun tüfekten korktukları yok onların. Onlar Allah'ın iradesi olmaksızın bütün dünya ateş olsa onu yakmayacağını bilir, yakinen bilir. Onun için o inanan kimse huzurdadır. Huzur içindedir. Ne olacaksa da kime tayin olunduysa efendim o atılacak şeyler kimin ismine yazıldıysa onu bulacak. Yedi hisarın içinde gizli olsa da bulacak onu.
Yazılmadıysa vız, vız, vız ondan geliyor, geliyor, ona dokunmaz. Onun üzerine gelirken böyle gider. Bu taraftan böyle gider. Üzerine gelirken yukarıdan gider.
Evet.
Ya
Evet.
Subhanallahil aliyyil azim. O Sarıkamış Rus harplerinde Hafız Paşa isminde bir kahraman paşa vardı diyor. Efendim, Rus kafiri yağmur gibi dumdum kurşunu yağdırırken atın üstüne atladığı gibi o kurşun yağmurun içinde geçip karargâhtan ileri hatlara yürüyor diyor. Biz siperden baş kaldıramazken diyor. Onun öyle yağmur sık, sık yağan yağmur nasılsa öyle dumdum kurşunu yağdırıyordu diyor Rus kafiri. Atın üstüne Hafız Paşa atlayıp da onun arasından gittiği hala gözümün önünde dedi bir başka bir paşa onun hakkında. O itikattır. İtikadı öyle olduktan sonra ona değmez o. Değse de tıp tıp yere düşer. Ya. He. Binaenaleyh Müslüman olan, mümin olan, inanan kimse efendim bütün silahlar üzerine boşaltılsa Allah'ın iradesi ve izni olmaksızın ona dokunmayacağını bilir. Dokunmazlar. Şimdi bu kadar düveller yığıyor, yığıyor, yığıyor. Allah irade ederse ki Cenab-ı Hak bu şimdi yaşayan insanları onlardan intikama müstahak olanları da efendim ayırıp isimlerini yazdırmış ve himaye olunacak kimseler de isim ve künyeleriyle yazılmıştır. Sahib-i Zaman Hazretleri onları melaikeye de takdim olunan var, mümin cinlere takdim olunan var, müdela, nüceba, nukaba, avtad, ahyarlara takdim olunanlar var.
Bunlar himaye olunacak diye verilmiştir onlara. Bunlara dokunursa siz mesulsünüz. Onun için mümin bu darboğazı dünyanın geçeceğini, bu zulmetten, koyu karanlıktan çıkılacağını, bunca efendim silahlarla olacak muharebenin bir neticeye varıp dünyanın sahibinin zuhur edeceğini yakinen ona itikad edip rahat bulur. Yarın için o yarına efendim ümitsiz ve yeis içerisinde bakmaz. Rahattır o. Ötekiler neler gelecek başımıza diye korku var onlarda. O korku imansızlıktandır. İmansızlıktandır. Her şey Arap saçına dönmüş bu dünyada. Çözümlenebilecek hiçbir mesele kalmamış. Hepsi kör düğüm olmuş. Bir tarafından çözeyim derken bu taraftan senin çözmeye uğraştığı öte tarafta kör düğüm yapıyor. Evet. Çözüm getirmiyor. Herhangi bir müdahalede efendim daha beter düğümleniyor. Her memleketlerde, her işte. <clears throat> Efendim, milletlerin kendi aralarındaki davaları ve fertlerin birbirleriyle olan davaları çözelim derlerken düğüm atıyorlar daha beter. Düğümleniyor. Düğümlene düğümlene gidecektir bu. Ta ki o büyük harp patlasın. Patladıktan sonra temizlenecek, temizlenecek. Temiz olanlar zaten kalacak ve dünya yükünü atacaktır.
Çözümlenemeyen <clears throat> meseleler çözülecektir. O vakit. Ve onun içindir ki vaktin sahibi geldiğinde efendim mağdur olan, hakkı yenen kimse, hakkını bulamayan kimse kalmayacak. Demeyecek bize haksızlık ettiler. Kılıcı zoruyla aldılar. Bizi ezdiler, çiğnediler demeyecek. Binaenaleyh işte bu şimdiki ahvalde mümin olan kimseler ferahtadır da istikbal için ümidi vardır. Vaktin sahibi gelip bütün dünyayı temiz edecek. Zahiri pisliklerden ve manevi pisliklerden. O ümit olmasa mümin yaşayamaz. O ümitle 40 senedir bekletiyor Cenab-ı Allah. Ümidimiz olur ki bundan fazla uzamaz.
İnşallah.
Ve vaktin sahibinin hizmetiyle ve sohbetiyle bizi Cenab-ı Mevla müşerref kılsın.
Amin.
Sizi de Ya Rabbi.
İnşallah.
Bi hürmetil Fatiha. İlahi seyf, ilahi kılınç o düğümlerin hepsini, kör düğümleri kesip açacaktır.
İnşallah.
Bu dünyada.
Bu 100 defa da bu.
Biz bu meseleden bize kaç defa söyletirlerse dinlerler ve kalbi huzur bulurlar. Onun sırrıdır bu. Çünkü bu söylenen söz yakîn menbaındandır.